Müminler olarak bizler, bir lokmada olsa ikramda bulunmayı, düşmüşse bir muhtaç ona el uzatmayı nimet sayan, verdikçe çoğalacağını bilip sadaka-i cariyeleriyle kıyamet sabahına dek amel defterini açık tutmayı hedefleyen ve yaptıklarının karşılığını Rabbinin katında bulacağına şeksiz şüphesiz iman eden Allah Teala'nın seçkin kullarıyız elhamdülillah. İlkseç Vakfı Medrese Aşevi olarak bizler, Kur'an kurslarımızda okuyan binlerce Kur'an talebesi yavrumuz ve ihtiyaç sahibi kardeşlerimiz için günde üç öğün sıcak yemek çıkarıyor, ikramlarınızı onların sofralarına ulaştırıyoruz. Hafızlarımızın okudukları her ayetten ve muhtaç sofralarında yapılan her duadan müstefid olmanıza vesile oluyoruz. Ayni ve nakdi destekleriniz için sıfır sekiz yüz elli üç yüz üç yirmi yetmiş bir İlkseç Vakfı Medrese Aşevi. Her lokması ahiret sermayesi.